If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Fast. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up, mm, yeah, rise up. We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Back on my bullshit, loading up full clips, spraying you down and reloading, beats are imploding, you steady showboating, but I got more in the safe than made in the last six months. Y'all say you hustle, but you a bust. If your money long, then throw it up. If not, then shut the fuck up. Same play metaphors, wish I could trust my peers to make decisions, but that is how we got here. Now all I hear is trash up on the radio. Ain't shit but a sick beat, but that's all it takes for y'all to think you're gang banging, y'all trapping and slanging, but in reality, you sell a zip a week and think you caking. Bitch, you ain't even bacon. Fry you like some bacon, cause you looking like an easy feast. Don't know what you thought, but I've been a beast. You still wide to floss my teeth. My verbal blade is sharpening, and you're the target. You might feel chill, but this shit is a warning. The state of the game is alarming, and that fake ass shit ain't charming. Toilet paper rap like it's charming, cause I'm spitting the shit I'm spitting, trying to put this cancer into remission. I don't know what the fuck to think anymore. Ever since I got into this, I've been so bitter, yo. People don't even have to be skilled or have a flow. I must have missed a lesson where rap fell into this Great Depression, where if you don't throw auto-tune on that bitch and say the same sixteen, then you sit and struggle. No matter how hard you hustle, it just don't cut it.
Kendim izlemediğim şeyi mesela şey yapmam. Millete göstermem.
Ben yaptığım videoyu on üzerinden değerlendirip diyorum bu video şu kadar izlenir, şu kadar izlenir.
Yok ben izlenmesinde değilim de bazen bir K'yı geçiyor ya çok mutlu oluyorum.
Ya aga ben de bir K'da kalsın üzülürüm. Videoya girdim bu arada böyle.
Evet.
Aha bedava Jax skoru ve flash yok. Lütfen E yeteneği gelmemiş olsun. Emir ya öleceğim ya öldüreceğim. Ya hak.
Merhaba arkadaşlar, videoya like atın.
An Nice.
<laughs>
Gördün mü?
Evet arkadaşlar, Turgut'tan abonelikten çıkıyoruz.
Çara bak.
<laughs> Ya üst.
Ben de gideyim öleyim ona. <laughs> Ben de gidip ölüyorum.
Ama üst. Tam dive atmışım kritik bir noktada.
<laughs>
Jax'in E'sinin yarı süresi bitsin de Q atayım diye bekliyorum.
Öldüm.
Emir. Hadi dilen.
Ençli miydi lan bu?
Hadi dilen biraz. Bir şey değil mi?
Ananı.
Kaçabilirsin. Belki.
Kaçamam yarrak kaç.
E yeteneğin var. Bir menzili korursan gezginin olabilir. Shen'in
Abi bu nasıl video, Allah belasını versin.
O kaçtım.
Onu.
Yalnız bir şey değil mi? Karasat o kadar da güçsüz değilmiş. Ay Jinx boşluğa flash attı.
Nasıl siktir.
<gasps> Gördün mü?
Yok oğlum, ben o işi saldım amına, beyni yok.
Jinx boşluğa flash attı. Ashe onun W'sunun içine flash attı.
Amına koyayım. Bu ne? I Q seviyem düşüyor. <laughs> Bu nasıl elo? <clears throat> Ay tamam, sakinim. <clears throat> Şifre yumurta. Yumurta yazan bir kişiye beş milyon trilyon kinas veriyorum. Hop dodge. Öldü.
Oğlum şifre şifre koyunca
Kestin kestin.
Kaçarı yok.
sadece şifreyi yazıyorlar. Normal yorum gel.
Aa fuck.
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling
Aa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber seks yapacağız.
Çıkmadı ekrana.
on beş saniye.
on saniye sonra.
Evet arkadaşlar, bugün bir tokatlama challenge.
<laughs>
<laughs> Hadi bakayım.
Videodayız değil mi şimdi biz?
Ünlü olduk lan, ünlü olduk. Turgut ünlü olduk.
Hepinize arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni yeni bölüm yapmış.
Oha vuruyorlar lan. Gerçek V S ananı sikeyim.
Oha, oha birbirlerine vuruyorlar.
Sen ençli yedin. Sen ençli yedin. Sen ençli yedin. Oğlum sen
Ya ben ok yok demiştim ama. <laughs>
has bir P P G'ye nasıl ençli yiyerek dalarsın?
Oha. Oha.
Hain.
Ya ok, ok yoktu, ok yoktu.
Of Emir abim dövüyor. Öf Emir abim.
Emre, Emre abi vur ona.
Bu arada
Emre abi kırbacı vur. Emre abi.
Oğlum beş bloktan vuruyor lan.
<laughs>
bak demedim mi Reach diye. Bak Reach T N C diyorum sürekli.
Emre abi salla götü vur.
Bu arada YouTube Empire kanalına abone olmayı unutmayın.
Limonlu Vişne kanalına abone olmayı unutmayın.
Ananı
Gene yedi, gene yedi Allah.
Limonlu işte. İşte bak zenginlik böyle bir şey hani. Eğlenmek için bile böyle harcayabiliyor malzeme.
Ya Yasin kaçma ya. Gel azıcık vuruşalım.
Tamam hadi hadi.
YasinTnc oynamayı bilmiyor.
Şu parçacıkları kapatsam önümü görmüyorum.
Şş, bir şey diyeceğim. Şş,
Abi nasıl vuruyorsun o kadar? <laughs>
şş, oğlum şey gök, şş, şş, gökyüzü kılıcı Yasin'in boyundan uzun.
<laughs> Dokun Emir.
Gökyüzü kılıcı Yasin'in boyundan uzun.
Hoş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Envantere iksir koymam lazım. Bir dakika.
Ençleyebilirsin şimdi.
<laughs> Hayır bekle dur.
Hadi devam.
<laughs> Bakın Emir nasıl zengin oldu biliyor musun? İşte böyle videoya geleceğim falan dedi. Ençleyedi bir süre sonra gökyüzünü alacak. <laughs> O, o yirmi bir kişi izliyor lan. Yasin Mute varsa zıpla.
Lan nasıl ya?
Anadolu'na.
Ananı satayım.
<laughs> Em, Emir.
Ya.
Lan nasıl geldin buraya? <laughs>
Benim sıram, benim sıram, benim sıram.
Ben de ben de ben de ben de.
İkili ben, ikinci ben, ikinci ben, bana ne ikinci ben.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu gökyüzü sürekli üstüme geliyor. Yapıştı bu gökyüzü benim üstüme.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.